Tamam. Komutanım Kürşat.
Ver evlat. Kürşat, hadi bana bir şeyler söyle evlat.
Komutanım burada hareketlilik var.
Ne yapıyorlar?
Bir şeyler yüklüyorlar ama bu mesafeden ne olduğunu anlamak mümkün değil.
Evlat, bunu bilmemiz şart. Ne yapıyorlar?
Komutanım, mesafe oldu. Komutanım, harekete geçtiler, yola çıkıyorlar komutanım.
Ne tarafa gidiyorlar?
Komutanım toprak yoldan devam ederlerse kuzeybatı yönünde 50-70 koordinatına varırlar.
Teğmenim, bak beni iyi dinle. Orada ne olduğunu, ne aldıklarını öğrenmemiz şart. Bunu bana söylemek zorundasın, anlıyor musun?
Emredersiniz komutanım.
Zamanımız azalıyor. Yüzbaşım,
Emredin komutanım.
ne tür bir hazırlık içinde olduklarını öğrenmek zorundayız. Kürşat Teğmen bize bilgi verir vermez harekete geçeceğiz. Hazır olun.
Emredersiniz komutanım.
Gel. Ne çıktı lan karşıma uzaylı gibi? Ödüm koptu! Senden değil. Bundan. Maske.
Söyle Temin.
Derhal Kopuz Albay'la konuşmam lazım. Derhal!
Komutanım Kürşat.
Söyle Kürşat.
Komutanım bunlar kimyasal silah kullanacak. Komutanım çok miktarda kimyasal maddeleri var. Komutanım çok miktarda. Depolarına girdi. Ağzına kadar madde dolu. Komutanım ağzına kadar.
Emin misin evlat?
Evet komutanım.
Ha, Allah kahretsin.
Komutanım emriniz.
Evlat, hemen oradan ayrıl. Ayrıl ve bizimle buluş. Hemen çık oradan. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
En kötüsü oldu. Kimyasal silah kullanacaklar.
Kuzeybatı. Koordinat 50-70 dediler. Eğer hemen harekete geçersek onları durdurmak için bir şansımız olabilir ama kaybedecek bir saniyemiz bile yok. Acele edin. Bozkurt.
Emredin komutanım.
Hemen karargaha ulaş. Yeterli sayıda kimyasal silah maskesi ve atropin stoğuna ihtiyacımız olacak. Çiğdem Teğmen hemen harekete geçsin ve gelirken onları yanında getirsin.
Emredersiniz komutanım.
Acele edin. Yüzbaşım. Ne olursa olsun onları durdurmamız lazım.
Emredin komutanım.
Acele edin.
Emredersiniz komutanım. Kılıç haydi beyler.
Şimdi. Araçları arayın.
Temiz, hiçbir şey yok komutanım.
Hiçbir şey yok komutanım. Temiz.
Yem bu. Bu Allah kahretsin. Neden sürekli kırsalda oldukları, neden sürekli yer değiştirdikleri belli oldu. Yem bu. Lanet olsun. Canlı yok. Canlı birini bulun bana. Canlı birini bulun bana.
Komutanım.
Bayram! Bayram! Emredin komutanım. Bayram. Morfin ver. Bak. Sana morfin vereceğim. Acın diner. Yarına da bakarız. Anladın mı beni? Kuzgunun nereye gittiğini söyle. Hadi.
Ben bilmiyorum. Bize söylemez.
İyi düşün. Bak, bunu vereceğim, rahatlayacaksın. İyi düşün.
Kuzgun bir şey söylemez. Bize söylemez.
Ver. Bir şey bilmiyor. Ver morfini. Emredersiniz.
Yalnız
Komutanım. Söyle.
Seyfi diyordu. Yanında Arap köyü var. Orayı basalım diyordu. Kürt köyüne gitmeyelim diyordu. Bunu duydum. Bir tek bunu duydum.
Serdar! Harita bul! Harita aç! Peki biz buradayız, Kuzeybatı. Kürtü Arap köyü yan yana. Kürşat'ın olduğu son yeri merkeze alırsak.
İşte komutanım. Ayna lap ve yanında da Ramani.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle o alçak oraya gidiyor.
Komutanım. Geç kaldık, mesafe çok.
Yine de deneyeceğiz Haydar. Kılıç! Gidiyoruz demiyorum. Uçuyoruz Kılıç! Uçuyoruz hadi! Hadi!
Ne kadar sürecek bu?
Sabah hazır patron.
Neden bu kadar uzun sürüyor? Hızlandıralım.
Abi ya biz ne anlarız füzeden falan. Yani acemilikle bu kadar oluyor işte.
Köyde durum nasıl?
Zaten köyde hayat yok patron. Oldurmasak da olmuşlar.
Şu füzeye bak Çeto. Yanlış bir şey yapmasınlar. Bir de hızlandır.
Tamam patron.
Abi Kürt köyü ha.
Bunu yeni mi öğrendin Seyfo?
Abi biz de Kürdüz da.
Vay. Senin bir milliyetin olduğunu bilmiyordum Seyfo.
Ya Kuzgun. Abi. Ya onlar Kürt. Senle ben de Kürdüz da. Çeto'nun bu umrunda mı? Ama şimdi biz kendi insanımızın üstünde kimyasal bomba mı atacağız?
Evet öyle yapacağız Seyfo. Önderlik bu yapı kurulana kadar kaç Kürdü öldürdü haberin var mı senin?
İyi de abi niye? Yani tamam. Eğer çok lazımsa gidelim birkaç tanesini öldürek gözdağı verek. Ama kendi insanımızı niye zehirliyoruz?
Seni öldürmeme ne dersin?
O zaman Saddam'dan ne farkımız kalıyor?
Bir daha bana ukalalık yapma kuş beyinli. Anladın mı? Bir daha verdiğim emri sorgulama. Bir daha bana itiraz etme.
Tamam.
Birazdan sabah olacak. 2 saat sonra Atina'da, 4 saat sonra Berlin'de, sonra Paris'te, sonra Atlantik'i geçip New York'ta. Oturup rafadan yumurtalarını yerken gazetelerinde ne okumak isteyecekler sence? Ha? Salak Seyfo ve onun salak hemşerilerinin sevimli hayatını mı? Hiç sanmıyorum. Ben onlara bir hikaye veriyorum Seyfo. Bir hikaye. Dehşet. Korku filmi. Onlara Türkler canavar cümlesini söyletiyorum. Bak. Bunlar nereden geliyor sanıyorsun? Bu araçlar, silahlar, paralar, bu yeşil dolarlar nereden? Sen onlar için ölürsen para gelir Seyfo. Bunu hala anlamayacak kadar aptal mısın sen?
Ay dilim kopsaydı da demeyeydim abi ya.
Hadi git şimdi işini yap.
Tamam abi.
Hadi hızlanın siz de! Hızlan!
Serdar, ne yaptın öğrenebildin mi?
Öğrendim komutanım. Sokağın aşağısında ikinci ev komutanım.
Tamam. Yanına birisini al. O adamı hemen buraya getir, acele et.
Emredersiniz. Galip.
Kürşat, iyi misin oğlum? Solunumda sıkıntı, cildinde yanma, kaşıntı var mı?
İyiyim komutanım.
Emin misin?
Evet komutanım.
Tamam. Tamam evlat. Sen git biraz dinlen.
Emredersiniz.
Alçaklığın zirvesi Allah'ın cezaları. Bilimin bugüne kadar icat ettiği belki de en namussuz şey. İnsanın boğazını yakar. Derisini kavurur. Suçlu, masum ayırt etmez. Yaşlı, çocuk, insan, hayvan. Her şeyi öldürür. Hem de en korkunç şekliyle.
Komutanım, bu şerefsizler ellerindeki silahları her an kullanabilirler. O yüzden erken davranıp tepelerine mi çöksek?
Çok, çok, çok geç kaldık. Önce sivilleri güvenceye alalım. Ondan sonra o dediğini yapacağız zaten.
Emredersiniz komutanım.
Çiğdem Baba gelmezse babalar, babalar.
Ölümden öte köy yok Yörük. Ne yapalım?
Bu köyün sorumlusu sen misin?
Türkiye nizanım.
Emre.
Emredin komutanım.
Gel. Emre. Söyleyeceklerimi bu adama tercüme et. Önce bütün köylüleri toplayacağız. Ondan sonra hepsini sığdırabileceğimiz sığınak gibi mümkünse yer altında bir alan bulacağız. Herkes içeri girecek. Kapılar, pencerelerin kenarları bantlanacak. Hava girebilecek her yer çamaşır suyuna batırılmış bezlerle tıkanacak. Kimse oradan dışarı çıkmayacak. Aktar bunları.
Hemi gundi berhevkin. Em hevir gef bibirin. Femkiri.
Panik yapmayın, gelin. Hadi biraz acele.
Böyle, böyle. Bu tarafa doğru abi. Bu taraf, bu taraf. Böyle.
Emre geçin.
Koş, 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 koş.
Çabuk. Sakin.
Hadi daha hızlı. Daha hızlı geçin.
Koş, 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 koş.
Geç kardeşim.
Koş. Şöyle abi geç.
Koş Sey, koş.
Gelin. Korkmayın, geçin içeri.
Abla koş.
Var mı daha beyler?
Tamamdır komutanım, bitti.
Selçuk, İlyas. Gözetleme için hakim bir tepeye geçin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi İlyas. Emre, Serdar. Çevre güvenliği alın kardeşim. Komutanım.
Lan var ya, bu askerlik bitecek ama ben de biteceğim burada ha. Bu ne arkadaş ya? Bütün tim gitti yetmedi, Çiğdem Teğmen de gitti ya.
Kılıç! Şimdi gidip o namussuzlarla kozumuzu paylaşabiliriz. Gözcülerimizi de geri çağırın.
Emredersiniz komutanım.
İlyas füze. Komutanım füze hareket ettiriliyor. Komutanım füze rampası köye hareket ettirildi.
Hemen buraya dönün. Acele edin. Herkes sığınaklara. Tek şansımız bu.
Çiğdem acele edin Çiğdem!
Çabuk!
Hazır mıyız?
Hazır patron.
Fırlat!
Nefes almayın. Nefesinizi tutun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.